Sadece zeki insanların bildiği pratik bilgiler. Kaç tanesini bildiğinizi görün. Özellikle sekizinci olanı. bir. Bir bardağa süt dökerken sıklıkla kenarından akar. Bu sinir bozucu olabilir. Basitçe bir kaşık yerleştirin bardağın üstüne. Bu şekilde dökerken sıvı dökülmez. İkincisi, antik zamanlarda plastik torba yoktu. Bu yüzden dokuz karakterli kilitli şişe düğümünü icat ettiler. Videoda gösterildiği gibi bir ip kullanarak bağlayın. Bağladıktan sonra ağır nesneleri kolayca kaldırabilirsiniz. Buna dokuz karakterli kilitli şişe ipi denir. Üçüncüsü, etiket sabitleyicilerini çıkarmak ellerinizi incitebilir. İpi tamamen geçirin, ardından ok başını geri itin. Hafif bir çekme ile açılacaktır. Mücadele etmeye veya dişlerinizi kullanmaya gerek yok. dört. Bilezik takmak için bir saç tokası kullanın. Artık yardım istemenize gerek yok. beş. Sabunun altına bir kapak takın. Bu, şiddetle tavsiye edilen bir numaradır. Su geçirmezdir ve her zaman kullanımı kolaydır. altı. altı. Sebze bağlama düğümü, fide bağlama düğümü olarak da bilinir. İpi tutun ve bir ilmek yapın. üç dört kez sarmalayın. İlmekten geçirin. Baş parmağınızla bastırın ve sıkıca çekin. yedi. Bir torbayı sekiz şeklinde bükün. İçine iki fincan koyun. Dökmekmeden kaldırın. sekiz. Muz sapının etrafına nemli bir peçete sarın. Bir hafta boyunca sorun çıkmadan taze kalacaklar. dokuz. Uzun ipliği kısa olanın üzerine yerleştirin. Kısa ipliği iğnenin etrafına üç kez sarın. Soldaki kısa ipliği çekin, uzun iplik onu takip edecektir. on. Bir ipi işaret parmağınıza dört kez dolayın ve çıkarın. Alttan yukarıya geçirin. Kolye deliğinden geçirip yukarıdan aşağıya geçirin. Yavaşça sıkın ve kolye sabitlenir. Daha fazla pratik yaşam ipucu öğrenmek için beni takip edin.
Practical life tips.